Değerli izleyici, Sanal Doktor kanalına hoş geldin. Videoya geçmeden önce kanala abone olmayı ve beğeni tuşuna basmayı unutmayın. Profesör Doktor Işıl Var, Çin'de bir fabrikada, dondurmalardan alınan numunelerde, koronavirüs tespit edilmesinin, Covid on dokuzun gıdalarda bir süre kalabildiğinin göstergesi olduğunu ve bu gıdalardan insana da bulaşabileceğini söyledi. Profesör Doktor Var, eğer dondurulmuşlarda bu çıktıysa, büyük bir ihtimalle, gıdalarda bir süreliğine kaldığı söz konusudur, dedi. Çin'de daha önce, dondurulmuş tavuklarda ve deniz ürünlerinin ambalajlarında görülen koronavirüs, geçen günlerde de, Tianjin kentindeki bir fabrikada üretilen, dondurmalardan alınan üç numunede tespit edildi. Daha önce koronavirüsün, yeni gelişecek bir mutantla, gıdadan da bulaşabilecek duruma gelebileceğine yönelik uyarılarda bulunan, Profesör Doktor Işıl Var, şimdi de, bir dondurma fabrikasındaki üründe, koronavirüsün, hem de yeni mutantının bulunduğuyla ilgili bir haber geldi. Yani, aslında, koronavirüs gıdanın etrafında dolaşıyor. Gıdadan bulaşmaz deniyor, neye göre bulaşmaz? Hangi çalışmayı yaptınız da, bulaşmadığını söyleyebiliyorsunuz? Bugüne kadar böyle bir veri yok elimizde deniliyor. Bugün, veriler gelmeye başladı. Umarım, bu veriler korkutucu bir duruma gelmez, dedi. Dondurma yapımında, birçok maddenin kullanıldığına dikkat çeken Profesör Doktor Işıl Var, sadece sütten elde edilen, sade bir dondurma mı, yoksa içerisine fındık, fıstık, ceviz, meyve ya da aroma konulmuş mu, bununla ilgili bir tanım yapılmamış. Bunların her biri, birer kontaminasyon kaynağıdır. Ama dondurma miksi, aynı zamanda pastörize ediliyor. Şimdi bu pastörizasyon yapılmış mı, yapıldıktan sonra mı bu çıktı, bir şey bulaştı. Eğer bütün her şey çok steril, dondurma tertemiz üretilmiş, pastörize de edilmiş, daha sonra, bununla karşılaşıyorsak, bulaşın, personel kaynaklı olma ihtimali çok daha yüksek, diye konuştu. Gıda ve suyun taşıyıcı olduğunun altını çizen Profesör Doktor Var, şöyle konuştu. Tamam, gıdanın üstünde var ve dondurulmuş gıda zaten şaşırtmadı. Dondurulmuş gıdada virüs tahrip olmuyor. Dondurma işlemi dediğimiz, o eksi derecelerdeki dondurmada, aslında birçok bakteri dahil, hiçbirine bir şey olmuyor, sadece çoğalamıyorlar. Zaten virüs, gıdada çoğalabilen bir şey değil. Virüs, ancak konakçısına girdiği zaman çoğalabiliyor. Ama gıdalar ve su, her zaman için taşıyıcı olmuştur. Mesela, rotavirüs, nörovirüs, adenovirüs ve hatta sarılık, çocuk felci virüsleri, gıda aracılığıyla insanlara bulaşıyor ve onları hasta ediyor. Dondurulmuş gıdalarda çıkan koronavirüsün, gıdalarda bir süre kalabildiğinin göstergesi olduğunu belirten Işıl Var, Covid on dokuzun, gıdada bulunması durumunda, ki bu gösterildi. O zaman, bunun insana bulaşmaması diye bir şey söz konusu olamaz, diye düşünüyorum. Sadece, her virüsün bulunduğu ortamda, kalış süresi farklıdır. O da, işte onun genetik yapısıyla ilgilidir ve bunun yüksek güvenlikli laboratuvarlarda mutlaka araştırılması gerekiyor.
Eğer dondurulmuşlarda bu çıktıysa, büyük bir ihtimalle gıdalarda bir süreliğine kaldığı söz konusudur. Yapılan çalışmada eğer bunu bulabiliyorlarsa, gıdaların taşıyıcı olabileceği ortaya çıktı demektir, ifadelerini kullandı. Gıda tüketiminde, koronavirüs riskine karşı dikkat edilmesi gereken noktaları sıralayan Profesör Doktor Işıl Var, şöyle devam etti. Pişmeden etkileniyor. Et ve sebze gibi ürünlerimiz için, mutlaka yetmiş ila seksen derecelik bir pişirme uygulayalım. Sebze meyveleri çiğ yiyeceksek, çok iyi yıkanmasına dikkat edeceğiz. Bakteriyel anlamda baktığımızda, ekmekte uzun süre yaşayamıyorlar. Çünkü, oradaki su oranı çok yeterli gelmiyor. Virüsle ilgili de, ekmeğinize Covid'li biri hapşırır ya da, eli kirli Covid'li, bir şekilde ekmeğe dokunduğu zaman, elbette orada olacaktır. Ama benim altını çizmek istediğim, ne kadar süre orada kalabiliyor, şeklinde sözlerini sonlandırdı. Değerli izleyicimiz, videoyu izlediğiniz için teşekkür ederiz. Bu video ile alakalı her türlü düşüncelerinizi lütfen aşağıda yorumlarda belirtiniz. Ve yeni videolarımızdan haberdar olmak için abone olmayı unutmayınız. Sağlıcakla kalınız.